Selamlar. Bugün Şarman evlerinde bir iki artı bir dubleks kiralığın içindeyim. Bu tabi ev deniz manzaralı. Sis var gerçi. Site havuzlu. Müstakillerden, bahçe dublekslerden, bu köyün villalarının hemen yanındayız. Yani köyün hemen yanındayız. Devam edersem ebeveyn banyolu bir yatak odası var çatıda. Alanı iyi. Ee, şöyle daha uzak çekimle. Alanı iyi. Hemen arkasında bir çocuk yatak odası var. Misafir yatak odası ve çift yatak sığabilmiş. Burada bir tuvalet daha var. Ve lükslü. Alt kattaysa bir tuvalet daha. Giriş kapısı. Salon oldukça havadar. Çift yönlü. Gene salondan deniz, havuz ve doğa, orman manzarası alışık olduğumuz şekildedir. Her zaman köyde ve civarında, Zekeriyaköy'de en iyi, en sağlıklı portföyler kimde? Ekrem Yörükoğlu. Lütfen unutmayın, bazen görünen köy de kılavuz ister.